Arkadaşlar, önemli bir uyarımız var. Şimdi ders çalışırken yapılması ve yapılmaması gereken çok kritik bir konu. Genellikle öğrencilerimiz bu aşamada bayağı bir zorlanıp tamam benlik bu kadar yeter deyip vazgeçtikleri oluyor. Anlamakta zorlandığın herhangi bir konu var ise kesinlikle ve kesinlikle moralini bozma. Anlamayabilirsin, eksik kalmış olabilir. O anda belki ne bileyim psikolojik durumun, bir takım dış etkenler, iç etkenler sebebiyle konuyu kavramakta, idrak edebilmekte zorlanabilirsin. Bu aşamada yapman gereken birazcık ara vermen ve bir süre sonra tekrar o konuyu yeniden gözden geçirmendir. Yapamadığında pes etmek tabii ki de uygun olmayan bir davranış. Önemli olan o konunun üzerine gitmek. Peki ne zaman üzerine gideceksin? Dediğimiz gibi birazcık ara ver, birazcık sakinleş, birazcık yatış, kendini o konuya hazırla ve konuyu öğrenmek için tekrar mücadele vermeye devam et. Çünkü bu müfredatın tamamı siz kıymetli öğrencilerin öğrenileceği düzeyde hazırlanmıştır. Umarım faydalı olur bu tarz çalışmalarımız. Başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.